Merhabalar değerli velilerim, sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu yarışmamızda karışık olarak verilen harflerden kelime oluşturma yarışması yapıyoruz. Nasıl olacak? Ben şimdi tahtaya e, hazırlamış olduğum kelimeleri, pardon, karışık olarak verilmiş harfleri çocuklara göstereceğim. Onlar bu harflere bakarak kelimeyi oluşturup önlerindeki tahtaya yazacaklar. Önce yazan yarışmaya devam eder. Hazır mıyız? Öyleyse başlayalım. Sessiz olalım. Çünkü e, biraz karışık gelebilir. Bekle, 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 bekle. Şimdi bekleyin, bunu vermiyorum. Mesela nasıl olacak? Bu bir örnek. Mesela ben burada harfleri gösterdim. Harfler L, K, O, U. Bunlarla oluşturacağım kelime ne olabilir?
Okul.
Okul gibi. Ben size harfleri göstermeyeceğim. Sadece çocuklar görecek. Şuradan görebileceğiniz harfler olursa görürsünüz. Ben okuyacağım zaten harfleri. Hazırsam diğerine geçiyorum. Arkadakiler asla sesinizi çıkarmayın. Tamam mı?
Okay teacher.
Tuğba başlıyoruz. I, L, G, S, I. Hemen kelimemizi oluşturalım. Evet.
Silgi.
Silgi. Berfin daha çabuk cevapladı. Tuğba yerine geçti. Evet Berfin, silip geçelim. Arkadaşınız geçmeden sıraya gelmeyin. Çarpışıyorsunuz sonra. Çarpışan arabadayız. Aa, bu arada bu yarışmamızdaki kitabımız Jules Verne'ın Balonla beş Hafta kitabı tavsiye ediyoruz. Geliyor. Geliyor. A, B, A, R, A.
Araba.
Murat yazdı. Araba. Çok güzel. Yaz, yazdınca elinizi kaldırın. Tamam mı? Evet. Murat devam etti. Ömer yerine geçti. Emir ve İlhan geldi. Geliyor.
Geldi. Yes.
K, L, A, M, E. İlhan. Kalem. Emir aşık aşık harflere bakarken <laughs> İlhan cevapladı bile. Kalem. Mecet ve Dilara geldi. Evet, geliyor harfleri. L, Ö, N, Ü, K. Bu harflerle hangi kelimeyi, biraz sessiz olalım, hangi kelimeyi oluşturabilirim? İkisi de düşünüyor. Biraz karışık geldi herhalde.
Biraz bekliyorum. Bu yarışmada bekleme süremi biraz artıracağım. Bekleyin. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Cevap var mı? Sende de yok. Tuğba? Duymadım Tuğba. Önlük. Tuğba yarışmaya geri döndü. Dilara ve Mecit yerine geçti. Dikkat edelim. Basit. Basit kelimeler. Geliyor. Yeni harfler geliyor. Geliyorlar. I, B, A.
Bal.
Elini kaldır. <laughs> Evet, tamam tamam. Sen de doğru yaptın. Aferin Emir. Tabii heyecandan önce okuyabiliyor. Emir, Emirhan yerine geçti. Efe devam etti. Dile, Esma ve Elif geldi. Geliyor harfler. Hazır mıyız?
Evet.
R, I, E, N, I. Elif. Peynir. Esma bakarken Elif yarışmaya devam ediyor. Nurbanu ve Gülcihan geldi. Gülcihan kalemi al istersen eline. Ondan sonra heyecandan kalem nerede, kalem nerede? Geliyor. Sessiz olalım. Z, E, C, V, I. Sessiz arkadakiler, ben duyuyorum söylediklerinizi. Nurbanu.
Ceviz.
Ceviz. Nurbanu yarışmaya devam ediyor. Gülcan yerine geçti. Çocuklar bakın, siz bulmaya çalışmayın. Sıradakiler. Siz bulmaya çalıştıkça onlar sesten rahatsız oluyorlar. Aynı şey sizin de başınıza gelebilir. Geliyor yeni soru. M, E, K, E. Buradakiler hemen öyle ben daha soruyu sormadan parmak kaldırmayın lütfen. Önce bak, bul, sonra kaldır. Şükrü ve Miraçeli düşünüyor.
Evet, düşünüyoruz. Hatta az önceki çıkmış kelimelerden birinin, evet, bekliyoruz. Azıcık daha bekliyorum. Var mı cevap? beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Gülcihan, mektep. Gülcihan yarışmaya devam ediyor.
Ben de zaten bulmuştum ama o o o onu bulmuştum ama onu yazamamıştım.
E ben sana sordum var mı cevap dedim deseydin ya buldum yazayım diye. İş işten geçtikten sonra olmaz bu işler. Tamam mı? Dikkat edeceğiz. Geliyor yeni soru. Hazır mıyız? O,
Tost.
tost. Evet, Üveys tostu doğru bildi. Olsa da yesek. Geliyor. Geliyor. Hazır mıyız Yiğit Efe? Fatih. R, E, B, Ö. Fatih. Börek. Yiyeceklerden gidiyoruz. Acıktık mı yoksa? <laughs> Evet. Geliyor. Gülseren ve Habil geldi. Geliyor harfler. I, V, E, I. Gülseren daha çabuk elini kaldırdı. Sen de doğru yaptın. Sana da aferin. Habil doğru yaptı. Yerine geçiyor. Çünkü Gülseren daha hızlı cevapladı. Betül ve Hafize geldi. Hazır mıyım? Biraz arkadaşlarınızdan uzaklaşın. Sıkıştırmayın. Ecrin. Geliyor soru. Harfler geliyor. R, B, A, H, A.
Bahar.
Bahar. Evet. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Ve de güzel bir isim. Bahar. Güzel bir bayan ismi. Devam edelim. İlayda ve Ecrin geldi. Geliyor harflerimiz. Bahar kelimesini geçtik. V, I, M, A. Sessiz.
Ecrin düşünüyor. İlayda yazdı.
Mavi.
Mavi, mavi.
Gözleri boncuk.
Mavi. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Murat ve Berfin geldi. İkinci tura başladık sanırım. Evet, ikinci tura başladık. Geliyor. M, A, U, R. Murat yazdı bile.
Hamur.
Hamur. Murat hamuru yazdı. Berfin de doğru gidiyordu ama Murat daha çabuk yaptı. Güzel. Devam edelim. Tuğba ve İlhan geldi. Hadi bakalım. Hazır mıyım?
Evet, evet, evet.
Hadi bakalım. Kendimizi harflere verelim. Konsantre olalım. B, Ü, O, O. İlhan.
Otobüs.
Otobüs. İlhan yazdı. Tuğba düşünürken İlhan yarışmaya devam etti. Efe ve Elif geldi. Geliyor soru. A, Z, I.
Yaz.
Çok yakın. İkiniz de doğru, çok yakın. Aferin. Kısa olunca hemen buluyorsunuz. Herkes bir yerine otursun şu dolananlarda. Yerinize oturun. Karışıklık olmasın orada. Yeni kelime geliyor. L, U, K, S, U. Evet.
Koşu.
Kusluk ne demek? Öyle bir şey yok. Bir de bak kuslukta iki tane K kullandın. Bizde bir tane K var.
Suluk.
Suluk. Efe devam ediyor. Elif yerine geçti. Nurbanu ve Gülcihan geldi. Geliyor kızlar. L, U, K, A, K. Evet. Yazılıyor. Yazılıyor, yazılıyor. Gülcihan daha çabuk yazdı ama Nurbanu da doğru yazdı. Aferin Nurbanu. Nurbanu K kaldı bir tane. Kulağa yazdı. Gülcihan doğru cevapladı. Fatih ve Üveys geldi. Kelimem geliyor. Yine çok yaklaştınız arkadaşlarınıza çocuklar. Geliyor. Ü, R, T, Ü, R, K, E, Ç. Evet. Evet.
Düşünüyor arkadaşlarınız. Harf sayısı biraz fazla. Bekliyoruz. Karışık geldi sanki. Eğer bilemezlerse önce Nurbanu'ya soracağım. Sonra Elif'e soracağım. İkisi de bilemezse parmak kaldıranlardan seçeceğim. Çünkü aklımda kalan sırayla elenenler onlar. Evet. beş, dört, siz sessiz, üç, iki, bir, sıfır. Cevap var mı? Var mı? Nurbanu cevap var mı? Yok mu? Elif cevap var mı? Var mı? Şükrü? Türkçe. Şükrü yarışmaya geri döndü. Türkçe. Evet. Hafize ve Gülseren geldi. Kelime geliyor. Önce oraya bak. Bana bakıyorsun. <laughs> Şaşırdı. D, I, O, A.
Dolap.
Çok yakın ikiniz de. Yeni geliyor. Yani ben telefonu koyana kadar siz cevabı yazdınız. Kafamı bile çeviremedim. Geliyor yeni soru. Z, L, Z, I. Hafize. Zil. Sen de doğru ama Hafize daha çabuk. Evet. Hafize yarışmaya devam etti. Murat ve Mihrace geldi. Hazır mıyız?
Evet.
Geliyor kelime. S, U, I, O. Evet. Futbol. Murat da doğru gidiyordu. Futu yazmıştı. Bolu kalmıştı. Ama bol olmadan fut işe yaramıyor. Devam ediyoruz. İlhan ve Efe geldi. Kelime geliyor. O, T, J, O, T, N, J, E.
Jeto. Jeto.
Jeton. Efe doğru cevapladı. Jeton. İlhan yerine geçti. Bakalım son yarı finalistimiz Şükrü mü olacak, Gülcan mı olacak? Hazır mıyız?
Evet.
Evet, geliyor kelime. Sakin olalım. Sessiz olalım. T, E, F, D, E, R.
Gülcihan yazdı. Evet, oku.
Defter.
<laughs> Defter, niye bakıyorsun? Okusana.
Abi defter okuyamadım.
Heyecandan okuyamadın mı? Aman Allah'ım. Şükrü yerine geçti ve yarı finale geldik. Yarı finalde artık size geri dönmüyorum biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlarınız doğru cevaplayana kadar soracağım. Hazır mıyız?
Evet. Yes.
Hafize, Mihracı, İlayda. Siz yine üç kişi oldunuz ha, fark ettin mi? Az önce de Hafize, İlayda, Mihraci'ydiniz.
Evet. Ve anne yanlış.
<laughs> Evet. Geliyor soru. Allah, telefonu düşürüyordum. Geliyor. M, I, R, K, I, Z, I.
Kırmızı.
İlayda kırmızı. Sen de doğru yazdın. Aferin. İlayda daha çabuk yazdı ve finale yükseldi. Bakalım finalde İlayda'nın rakibi Efe mi olacak, Gülcan mı olacak? Geliyor. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. A, A, T, S. Sessiz.
Tas. Saat.
Bak şimdi sen tas yazdın. Tas olmaz. Tas olsa bir tane A olacak. Gülcihan saat ve Gülcihan finale yükseldi. Finalde İlayda'nın rakibi Gülcihan. Gülcihan'ın rakibi İlayda. Arkadaşlarımıza bir moral alkışı verelim.
Sekiz.
Bir soru mu? Üç soru mu? Beş soru mu?
Beş. Bir.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kapladı. Beş.
Beş. Oo, bakalım beş tane sorumuz var mı? Vallahi bayağı soru hazırladım ama. Geliyor. Geliyor. Yerimize geçelim. Geliyor soru. M, G, A, A, N, L, A.
Mangala.
Mangal değil.
Mangala.
Mangala. Sen en sona bir tane A'yı unuttun. Gülcan bir sıfır öne geçti.
Bir.
Bakalım diğer soruda ne gelecek? Geliyor. T, A, A, T. İlayda.
Tahta.
Tahta.
Bir, bir.
Bir bir. <laughs> Hadi bakalım bir bir oldu.
Hadi bakalım.
Bakalım geliyor. Geliyor. V, Ö, D, E. Gülcihan. Ödev. Gülcihan iki bir ama İlayda da doğru yaptı. İlayda sakin. İlayda sakin. Tamam. Geliyor. Ne kadar sakin olursanız başarınız o kadar artacak.
Biraz nefes alalım.
Tamam, al bir nefes al. Bir derin derin nefes al ver.
Ya kurban olurum sana, ölecek heyecandan. Geliyor soru. P, A, L, N. Sanırım İlayda mı daha çabuk kaldırdı? Aynı anda mı kaldırdılar?
Aynı anda.
Aynı anda kaldırdılar. Bakayım. Tamam, ikiniz de plan yazmışsınız, doğru. Çok yakın kaldırdınız. O yüzden iki bir ile devam ediyoruz. Geliyor. I, P, V, A, U. Hadi bakalım. Çok basit. Gelmedi mi aklına?
Hiç gelmedi.
Kuru fasulyenin yanında ne güzel gider?
Pilav.
Pilav.
Öğretmenim.
Ya sen yaptın zaten canım. Görüyorum seni yaptığını. Sakin ol. O yapamadı diye soruyorum. iki iki oldu. İlayda doğru cevapladı.
Bir tane daha.
Evet. Son soru geliyor. Son soru. Son soru.
Son soruda biraz nefes al.
Haydi. Geliyor. R, A, S, U, B.
Olmaz.
Ne yazmışım ya? Ben de bulamadım. <laughs> Aa, buldum. Tamam tamam. Sessiz olun. Buldum buldum.
Yok.
Buldum. Dikkat edin. Buldum buldum. Buldum buldum.
Keşke bir harfi ne olsaymış.
Hayır hadi. Bir şehir ismi diyeyim.
Ay.
Gülcihan Bursa. Gülcihan'ı ve İlayda'yı alkışlıyoruz. Evet hadi bakalım Gülcihan, ne alacaksın? Kitap seçmek istersen açabilirim. Evet, biraz hızlı. Ne aldın?
Kumbaya.
Kum boyama aldı. Güle güle oyna, eğlen.
Berfin gibi üç tur finalde mi kalmıştı öğretmenim o?
Evet ama o hiç ödülü kazanamadı.
Evet.
Sen daha önceden ödüller kazandın değil mi? Arada böyle hiç ödül kazanamayıp finalde iki üç kere e, elenen arkadaşlarınıza moral olması için ödül verebilirim. Bu hem sizi daha mutlu eder hem beni daha mutlu eder. Ama zaten daha önceden ödül kazanmışsınız. Bir daha bir daha çok da şey yok. Tamam mı? Öyleyse bir sonraki videoda kendinize, kanalımıza, bildirimleri, hoşça kalın.
Hey, hey.